Retina, gözü yuvarlak bir küre gibi düşünürsek, ön tarafını cam gibi şeffaf bir kornea ve gözün rengini belirleyen iris tabakaları oluşturur. Gözün rengini belirleyen iris tabakasının arkasında kalan yeri veya kürenin içini vitreus dediğimiz saydam bir jel yapı doldurur. Retina ise bu kürenin iç duvarını aynı bir duvar kağıdı gibi kaplayan çok ince, yaklaşık 0,2 milimetrelik kağıt kalınlığında bir tabakadır. Retina tabakası görmemizi sağlayan, gözün içine giren ışığı algılayan milyonlarca sinir hücresinden oluşur. Bu hücrelerin ışık algısı görme siniri yani optik sinir ile retinadan beyindeki görme merkezine taşınır. Retinadaki sinir hücreleri tam hasara uğrayıp ışığı algılayamaz hale geldiğinde sinir hücreleri tekrar çoğalamaz. Yani kalıcı sinir hasarı görmemizde de kalıcı bir kayba neden olur. Retinadaki sinir hücrelerinin çok hızlı çalıştıklarından damarlarla beslenmeleri de çok önemlidir ve hem retina içindeki damarlardan hem de retinanın dışındaki damar tabakasından beslenebilmektedirler. Retina sinir hücrelerini aynı bir cep telefonunun piksellerine benzetirsek, cep telefonunun ekranında bir hasar meydana geldiğinde o bölge siyah görünür ve şekil belirmezse, retinada da hasarlı bölgeyi kişi karanlık, soluk, bulanık veya simsiyah görür. Retinadaki bir hasar oluşmaya başladığında erken fark etmek ve zamanında retina konusunda uzmanlaşmış göz cerrahları tarafından tedavi olmak geri dönüşsüz kaybı önlemek açısından çok önemlidir. Sarı nokta veya tıbbi olarak makula dediğimiz alan, göze giren ışıkların odaklandığı retina tabakasının tam merkezindeki 1 milimetrelik alandır. Gözün keskin görüş merkezidir. Buradaki hücrelerle baktığımız yerdeki detayı seçeriz, harfleri okuruz ve renkleri algılarız. Ve bu noktanın tam hasarı durumunda kişinin görmesi ciddi oranda etkilenir. Baktığı yerin tam merkezini seçemez, kenarlardan bir görüşe sahip olur.
Retinanın sinir hücrelerinde veya onu besleyen damarlarda bozulmalar olabilir. Kişinin yaşına göre bu bozulmaların sebepleri değişebilir. Vücuttaki diğer hastalıklara bağlı da retina ve besleyici damar tabakaları etkilenebilmektedir. En sık görülen retina hastalıkları sarı noktada yaşa bağlı dejenerasyon, kanama, sıvı birikmesi yani yaşa bağlı makula dejenerasyonu, retinada ince yırtılmaya uygun alanlar, dejenerasyonlar, retinada yırtılma, retina tabakasının yerinden ayrılıp göz içine doğru havalanması yani retina dekolmanı, şeker hastalığı özellikle iyi kontrol edilemeyen kişilerde retinadaki kanamalar, sarı noktada ödem, çekinti, göz küresi boşluğuna olan kanamalar, retinanın içten çekilerek havalanması yani dekolmanı, retinada kanamalar, besleyici atardamar veya kirli kanı taşıyan toplar damarların tıkanması, sistemik hipertansiyona bağlı kanamalar, sarı noktada ile jel arasında olan alandaki bozukluklara bağlı gelişen sarı noktada delik, zar, sarı noktada çekinti ve ödem, sarı noktada delici darbeler sonucu retinada ve diğer tabakalarda yırtılma, retinada ayrılma, jel içerisine olan kanamalar, göz içindeki yabancı cismin olması, göz içinin mikrop kapması veya enfeksiyonu, göz merceğinin yaralanması, yerinden ayrılıp göz içi boşluğa düşmesi, özellikle erken doğan prematür bebeklerde retina dekolmanlarının, retina damarlarının normal gelişememesine bağlı kanamalar, göz kaybına kadar ilerleyebilen retinada ayrılmalar, içlerinde en sık gördüğümüz tavuk karası, retinitis pigmentosa adıyla bilinen olmak üzere ve buna benzer bir takım genetik hastalıkların retina hücrelerinde yıllar içerisinde ilerleyici hasarıyla seyreden hastalıklar ve daha nadir olarak da retina veya damar tabakasının iyi huylu ve kötü huylu tümörlerinin vücuttaki diğer kanserlere bağlı da metastazlar görülebilmektedir. Kişi gözünün uzaktaki ve yakındaki görme kalitesini mutlaka tek gözünü kapatarak ayrı ayrı test etmelidir. İki gözle bakarsak bir gözümüzdeki az görmeyi çok daha geç fark edebiliriz. Kendi kendine yapılabilecek en basit kontrol bir obje veya mesafe seçerek sırasıyla bir gözü kapatarak iki gözün netliğinin ayrı ayrı değerlendirilmesi olabilir. Eğer bulanık görme, tam merkezi alanda bir bulanıklık, karanlık görme, bir yere bakarken görüntüdeki herhangi bir alanı bulanık, perdeli, soluk görme, renk tonlarının iyi seçememe, iki göz arasında fark olması ve baktığınız düz çizgilerde okurken satırları, uzaktaki kapı, pencere kenarları gibi yerleri eğri, hareketli, kırılmış şekilde görme, Karanlıkta ışık yokken gözde ışık parlamaları hissetme ve göz önünde ani beliren, dolaşan, uçuşan iplikler ve çeşitli şekiller varsa gecikmeden göz hastalıkları uzmanına muayene olmanız gerekir. Çok çeşitli bozuklukları olduğundan retina hastalıklarının tedavisi kişiden kişiye ve tedavi zamanına göre değişiklik gösterebilir. Temel seçenekler tedavide göz damlası, göz küresinin içine ilaç uygulanması, argon lazer fotokoagülasyon, fotodinamik tedavi dediğimiz soğuk lazer ve retina ameliyatlarından oluşmaktadır. Çok sayıda retina hastalığında retina ameliyatı gerekebilir. Özellikle retina dekolmanı, göz içi kanamalar, sarı noktada delik, zar oluşumu, çekinti ve buna bağlı ödem, kontrolsüz şeker hastalığına bağlı retinada çekintiler, göz travmalarına bağlı hasarlar önde gelir. Retina ameliyatları genel veya lokal anestezi ile ameliyathane şartlarında yapılır. Teknikler şu şekilde sıralanabilir. Vitreoretinal cerrahi, vitrektomi ve mikro cerrahi tekniği dediğimiz, sörklaj çökertme tekniği, pnömatik retinopeksi dediğimiz göz içine gaz enjeksiyonu şeklinde olabilir. Vitreoretinal cerrahi ve vitrektomi ameliyatları en sık uyguladığımız tekniktir. Vitrektomi ameliyatı vücudumuzda karın içi uygulanan laparoskopik ameliyatlar gibi kapalı sistemde çalışır. Gözün etrafındaki beyaz alandan, konjonktivadan 3 veya 4 noktada göz içine 0,5 milimetrelik kanüller yoluyla girilerek göz içindeki jeldeki ve retinadaki sorunlar giderilir. Retina olması gereken pozisyonuna getirilir. Retina yüzeyinde mikroskobik zarlar soyulur. Gerektiğinde argon lazer uygulanır. Bu ameliyatın sonunda gözde bazen sadece sıvı, bazen hava veya gaz, bazı durumlarda ise sıvı silikon yağı bırakılır. Hastaya ameliyat öncesi detaylı açıklama yapılır. Hastanın kataraktı da varsa veya teknik olarak vitrektomi ameliyatının başarısı için gerekiyorsa aynı seansta katarak cerrahisi de eklenebilir. Ameliyattan önce hastaya ameliyat sonrası durumu hakkında detaylı bilgilendirme yapılır. Göz içine gaz veya silikon yağı uygulanması durumlarında hastanın cerrah tarafından belirtilen süre boyunca, bu bir günden 2 haftaya kadar değişebilir, yüzüstü pozisyonda yatması ya da oturması gerekebilir. Aynı katarak ameliyatı sonrasında olduğu gibi hasta bir ay boyunca giderek azalan şekilde damlalar kullanır.
İlk bir hafta gözün mikrop kapmaması için özellikle önemli bir süredir. Çok kalabalık yerlerde, tozlu, kirli ortamlarda bulunmamak, gözü ellememek, ovuşturmamak, temiz tutmak çok önemlidir. Genellikle ameliyattan sonraki ilk bir hafta izin kullanmak ve dinlenmek idealdir. Bu süre hastalığın ciddiyetine bağlı olarak değişebilir. Göz içinde hava ya da gaz bırakıldığında dağ gibi yüksek rakıma araçla yolculuk veya uçak yolculuğu yasaktır. Mutlaka hekiminize danışılmalıdır. Yine ameliyattan sonraki ilk bir ay ağır spor, ağırlık kaldırma, sık eğilip kalkma gibi zorlayıcı işler, ıkınma, şiddetli öksürük gibi zorlayıcı eylemlerden kaçınmakta fayda vardır. Görme seviyesi hastalık sebebine göre değişebilir. Doktorunuz bu konuda size detaylı bir açıklama yapacaktır.